Türkoğlu Belediyespor deplasmandan 3 puanla döndü. Bölgesel Amatör Lig'de Kahramanmaraş'ı temsil eden Türkoğlu Belediyespor, Şanlıurfa Viranşehir Sanayi Spor'u 2-1 mağlup etti. Türkoğlu Belediye Başkanı Osman Okumuş karşılaşmayı tribünde Viranşehir Kaymakamı Ömer Dereci ve Viranşehir Belediye Başkanı Salih Ekinci ile birlikte takip etti.
Çok önemli bir maçtı. Aslında geçen maçı almamız gerekiyordu Urfa Büyükşehir'le. Onu talihsiz bir şekilde 4-2 yenildik. Şu anda 2-1 kazandık. 3 puan aldık. 3 maçımız var önümüzde. 3 maçı da kazanmamız gerekiyor. Urfa Büyükşehir'inde kaybetmesini bekleyeceğiz. Hepsi final havasında geçecek. Yani 1,5 hafta içerisinde bitecek. Türkoğlu'muza İnşallah güzel hediyeyle bu 3 maçı da hediye edeceğiz.
Türkoğlu Belediyespor'a galibiyeti getiren golleri 10. dakikada Hasan Güvendik ile 12. dakikada Oğuz Kaan Kıldalcı verdi. Karşılaşmanın son düdüğüyle birlikte büyük sevinç yaşayan Türkoğlu Belediyespor futbolcuları sevinçlerini soyunma odasında Türkoğlu Belediye Başkanı Osman Okumuş'u omuzlara alarak kutladı.